Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Güzeller güzeli sevilen dizi oyuncumuz Birce Akalay'dan günün yepyeni görüntüleri geldi. Yepyeni farklı görüntüleriyle kendi Instagram'ında paylaşım yapan Birce'nin bu görüntülerini görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.